Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir tane Tycoon oldum. Telefon Tycoon'ı. Gördüğünüz gibi buradaki şeyleri alıyorsunuz. Böyle şeyler gelip böyle kendinizi geliştiriyorsunuz. Bunu hemen biraz oynayalım dedim. Ee, yavaş yavaş para geliyor ama yine de biz burayı bitirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşıda bir sürü şeyler yapmışlar. Hemen ee, şunu alalım. Bir elli lira mı olmuş daha? yüz lira lazım. Hadi biraz ya. Üf. Arkadaşlar şimdi Robux'um olsa harcayacağım. Yok. Ama vallahi Robux'um olsa en az çok fazla harcarım. Bir tane kadar sizin için harcarım da harcayamıyorum. Niye derseniz de Robux'um olsa gerçekten harcayacağım. Harcayamıyorum. Bunlar ne? iPhone herhalde bunlar arkadaşlar. Bakın. Arkasına bakınca Apple işareti gözüküyor. Bakın. Bakın arkadaşlar, Apple işareti. Bazı bazı tarafa doğru gitti. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadan az bir şey ses çıkabilir ama siz umursamayın bile. Ya biraz daha hızlı ya. Üf. İlk önce şunları yapacağız arkadaşlar. Sonra öbürlerine geçeceğiz. İlk önce şuradaki şeylerden bir unutalım da şunları bir ilk önce. Şunları bir düşürücüler bitireyim de ben. Şu iPhone'lar gide gide biraz çoğalsın. Arkadaşlar benim aklıma bir fikir geldi. Daha hızlı gelsin para diye bunu yapıyoruz. Aha arkadaşlar, oradaki yerlere gideceğim. Ve oradan aha silah. Silaha tıklayalım bir. Hangi silah gelecek şansıma? Al bakayım. Hangisi gelir? Hadi çok güzel olsun. Hadi hadi. Arkadaşlar buna aynı zaten ben arkadaşlar şunu fırlatayım arkadaşlar. Madem zaten deli. Arkadaşlar şimdi yeni çocuk geldi ya. Silahımı gösterirsem korkar morkar. Kardeşim gider misin? Kardeşim git. Bak kardeşim git. Bak kardeşim git. Bak sonra çıkarma. Arkadaşlar ya gıcık oldum ben buna. Allah Allah git. Ya git. Ya git. Allah Allah gıcık oldum ya git. Hiç bir arkadaşlar gıcık oldum ya.
Aman aman kal, ne yapıyorsan yap. Üf ya arkadaşlar. Manyak ya bu. Duruyor orada öyle. Ne yapacak? Daha yeni çocuk geldi ya. Daha yeni çocuk geldi, onu mu korkutmaya çalışıyorsun? Ben korkmam abicim. Ben, ben böyle oyunları çok oynadım. Ha, ne yapıyorsun? Manyak. Manyağa bak. Manyak. Ne yapıyor oğlum bu? Manyak bu. Arkadaşlar manyak bu ya. Siz de gördünüz arkadaşlar, manyaktı yani. Allah Allah. Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Manyak çıktı çocuk. Allah Allah. Tövbe estağfurullah, tövbe. Başlarım şimdi ya. Manyak ya şu çocuklar. Hepsi manyak gibi. Arkadaşlar sohbet ediyor. Hop. Kaç liramız oldu bakalım. Hocam mesaj gelebilir falan filan da. Siz umursamayın, boş verin. Allah! Ben niye bunu harcadım parayı? Bin lira, bin lira lazım arkadaşlar. O arada arkadaşlar o beni öldürdü ya o. Deli adam beni öldürdü ya. Benim silahım da gitti ya. Üf. Bari kadar biraz silah arayayım bari ben. Bazı şu eve girebilsem çok iyi olacak. Aha, aha, aha arkadaşlar silah şeyi. Hemen almalıyım. Hop, ben aldım. Kaç abi, bu adam manyak gibidir. İyice gelmesin yine. Boncak ne ya? Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? T N T mi? T N T mi? Ne bu? Ne ya bu? Ya bu ne? Üf, yeşil olan bir saniye. İğresi çekecektim arkadaşlar neredeyse. Burası mıydı bizim? Abbey. Evet Abbey. Bura. Bin lira birikmiş mi? Birikmiş, artmış bile. beş yüz, altı yüz otuz liram kaldı valla. Valla al, satın al. Abi ya.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Dün de yirmi dokuz Ekim'de ama çekemedim ki. Vakit yok. Dün işte biraz gezdik, dolaştık. Akşam yine çekemiyorum. Şimdi siz şey yaparsınız diye. Çocuk manyak mı dersiniz diye. Boş verin arkadaşlar ya. Zaten arkadaşlar ekstra bir videolar da çekeceğim az sonra. Bugün. Bugün olur, yarın olur. Yani bu hafta olur arkadaşlar. Bugün ekstra bir şey yapacağım. Bu hafta. Bu hafta bir gün yaparım ben öyle bir ekstra bir deneyim yaparım aşağıda falan filan. Aslında hiç kar, kış, kıyamet yok da. Neyse yine de. Arkadaşlar işte artık birbirimizin bölgesine giremiyoruz. O benim bölge. Arkadaşlar adam zengin zengin, alsak biraz parasını. Alsaydık keşke. Abbey. İsmine Abbey. İsme bak Abbey. Abbey biraz paranı aldım Abbey. İsme bak ya. Abbey merdivenler satın aldım. Ben bunu boşuna mı aldım? Baksana daha üst kat yok ve merdiven var. Tırda. bin iki yüz elli, bin iki yüz elli. bin iki yüz elli biriktireceğiz. Sonra da şunu atalım bakalım ya. Ya patla. Aa, sayısı da var. Ben şunun üzerine bir deneyeyim ben şunu. Hop. Aa, kafes. Yakıyor adamı. Ha ha. Adam gitti. <laughs> Ne kadar güzel bir şey bu. Ne kadar da güzel. Çok güzel bir şeymiş. Arkadaşlar çok sevdim ben bunu. Anam. Kendimi yaktım. Puh. Puh sana. Silah da gitti ya. Arkadaşlar silah da gitti. Adamın silahı yok Allah'tan. Aha, silah kutusu var orada, orada arkadaşlar. Herkesten önce gidip onu almalıyım. Silah kutusu. Yine aynısı gelsin. Ne olur bak, öbürü çok güzeldi. Hayır, aynısı gelmedi. Ne geldi? Ne? Bu ne? Ya ben bunu biliyorum. Adam düştü bak bu. Gidiyor Allah.
Evet arkadaşlar. Aa, ben bunu niye almamışım? Sarı sarı ışıl ışıl olurduk. Artık süper gücüm varmış gibi duruyorum değil mi? Fena duruyor. Oo, burada da adam var bir tane. Dönüşebilir miyim sana? Aha, onu ben yaptım. Onu ben yaptım arkadaşlar. Oradaki noob adamı ben yaptım. Kendim yaptım oradaki adamı. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim asıl tipim oradaki. Yeni karakterim ve yeni hesabım. Ben sizin karşınızdayız ama o eski hesap Alp kırk otuz dördü de arada sırada oynuyorum. Onu ihmal etmiyorum. Balta, balta var elimizde. Arkadaşlar bu da aynı şeyi almış. Tövbe estağfurullah tövbe. İlk önce altı bitiriyoruz, sonra üstte. Zaten üst katı daha satın almadık ki. Zemin kat. Arkadaşlar bazıları yüksek oldu. Bazıları daha kötü şeylerde yaşıyor biliyorum ama bazıları videolarımı izleyemiyor. Ama olsun. Arkadaşlar şimdi şarkıyı açsam size bir sıkıntı olur mu? Tamam, açıyorum. Ya, açmayayım arkadaşlar. Ses gelsin. Sesim gelsin yani size. Bir önceki videoda arada sırada şey oluyordu. O oyunun ses yüzünden şey olmuştu. Arkadaşlar ben dropperları niye bitirmedim? Dropper bakın. Daha bin elli var. bin elli liralık bir şey var. bin elli. bin beş yüz pardon. He, artık daha fazla para gelir herhalde. Arkadaşlar bu telefonlar iPhone bunlar diye arkadaşlar. iPhone on dört Pro Max daha yeni çıktı ama bazılarınızda olabilir. Ama sıkıntı yok. Arkadaşlar yorumları açıyorum ama ara sıra da açamıyorum. Haberiniz olsun yani. Sonra niye bu açacağız dedi açmam demeyin yani. Mesela şimdi şarkı yapacağız da yapamam ki. Benim sesim kötü arkadaşlar.
Bin o kaçtı? bin beş yüz. bin beş yüz. iki bin iki yüz kaldı arkadaşlar. iki yüz. Tamam, gideyim de alayım hemen şuradaki. Seni de aldım arkadaşlar. Oho, bu kapsüller bitmez ki böyle. Oho. Arkadaşlar. Ben şimdi ben bazı bilgiler de veririm. Ama çok veremem ya. Vermek de istemiyorum. Arkadaşlar bu benim. Şimdi yaksak mı acaba? Şöyle süper bu. Böyle durayım bakın. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar zaten ben bir ara memleketimize dönünce ben bazı arkadaşlarımla oynayacağım, haberiniz olsun yani. Sonra sonra saniyede on beş lira diyor arkadaşlar. İnventörde bir tane daha balta var bu arada. Bu çok iyi bir şey. Arkadaşlar bunu bir şu yanındakini ben bir deneyimci gibi kullanıyorum. Gel bakayım sen buraya. Arkadaşlar çocuk yok oldu. Arkadaşlar tek attı. Minik iskeletler oluyor. Bu. Bu arkadaşlar olağanüstü bir şey bu. Al bakayım. Saldırı. Saldırı. Tek attım. Kardeşim sen deneyimcisin. Ama ben deniyorum. Kardeşim bak bana karışma. <laughs> Da kaç abi, kaç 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 adam. Benim bitirdik bitirdi bitirdi. Abu kaç. Gitsene git git. İskeletim ona saldırıyor. <laughs> Ona rahat yok. Ona rahat yok. Yanlış yeri seçti bu. dört yüz dört yüz lira istiyor abi. Ya ben üst kat yapmadım ki. Üst kat yaptık mı? Yapmışım neyse. dört yüz lira. Arkadaşlar ne varsa ne var ne var ne yok veriyoruz da. Üst kata mı çıktı? <laughs> İskeletim.
Tek attım. Oraya bir iskelet çıktı o da. Hey. Yanlış yeri seçti arkadaşlar. Deli Yağız'ın yerini seçti. Yağız Alper'in yerini seçmek ne demek onu göstereceğiz. Arkadaşlar bitti. Ve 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 burası da bitti. Biz boş gitmeyelim bir. Kardeşim bak canımı sıkma. Tek attırırım yine bu silahla sana. <laughs> Oy bu ne kadar güçlü bir silah ya. Çok güçlü bir silah. Tek atıyor arkadaşlar yani. Güçlü. Ha, iskeletleri <laughs> biri de üst katında kesiliyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle, şöyle, böyle, böyle. Arkadaşlar olağanüstü. Vay. Evimin soyulmaması. O evimizin soyulmaması gerek arkadaşlar. Bu olağanüstü. Bu dünya dışı bir şey. Arkadaşlar baksanıza göktaşı atıyor benim. Sen benim iskeletlerime ne yapıyorsun ya sen? Kardeşim bak yok ederim. Ben kendi şeyimden geçerim. Fıçık. Bir mi? Fıçık. Her türlü gidecekti çünkü. Arkadaşlar delirdi. Çocuk fena delirdi. Çocuk. Oraya silah şey çarşa. Şu üfleyerek gideyim de yanıma kimse yok. Çok kötü korktum.
Tamam diyormuş. Tamam deyip geldim anneciğim.
Ne geldi arkadaşlar? Bir şey geldi. Come on. Climb diyemiyorum arkadaşlar. Climb'e tıklayacağım. Tıklayamıyorum. Şu silah bir beni öldürür. Ya climb diyeceğim diyemedim. Dedim sonunda. Bakalım nasıl bir silah gelmiş. Arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Balık kılıcı mı? Üf. Balık kılıcı ne? Evet arkadaşlar yirmi dakikaya kadar vaktimiz var. O, bitiremeyebilirim demiştim. Bitiremeyebilirim demiştim. Bitirmeyeceğim zaten bunu. Bunun devamı gelecek zaten. Devamı ne gelecek? Şöyle diyelim. Seninle şöyle.
Hayır, hayır gelme.
Ben şöyle arkadaşlar bitiyor zaten.
Öykü. Ergün.
Bitiyor zaten arkadaşlar yani.
Lütfen.
Daha çok var ama.
Çağırıyor. Koş elleme onu. Hayır. Üstüne düşer.
İşte arkadaşlar bir şey daha geldi ama ben anlamadım. Arkadaşlar ya. Kıyamam.
Ya Öykü de öyle diyordu. Gidiyor Öykü. Hayır Öykü onu bırak gel.
Arkadaşlar sonlarda bir şunu öldürelim.
Şimdi oradan.
Arkadaşlar. Oy. Bu da ne? Arkadaşlar alsam. Arkadaşlar buraya girdim, ne oldu? Arkadaşlar düşündüğüm şey mi? Allah, düşündüğüm şey gelmiş. Arkadaşlar düşündüğüm şey gelmiş, oley. Bakın sıkıştım ve gitmedim. Yanıyorum. Arkadaşlar düşündüğüm şey geldi. Arkadaşlar şimdi seni yaktım. Hemen şu üst kata çıkayım. Gizli silahımı alacağım. Dostum al bakalım. <laughs> Kaç kaç kaç. Gitti mi? Değil mi? Ay kafası çık gitti. Allah tuzak. Tuzak bu tuzak. Yanıyorum yanıyorum. Ulan. Sana çektirdim. Bir sana çektirdim. Şimdi tekrar çektiriyorum. Bir yere gitmeyeceğim. Şöyle koy. Hop. Hoppa. Bakalım tuzağı bir yiyecek bir yedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi kapatmam lazım. Hadi bay bay. Ab- kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bay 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 bay.